Aldatmadım kimseyi. Açık sözlü oldum her zaman. Yapmadım kimseye düşmanlık, kazmadım kimsenin kuyusunu. Koymadım kimsenin yoluna ne bir taş ne de bir ihtiras. Ama yedim darbeyi can dediklerimden, canan bildiklerimden. Etmedim ne bir sitem ne bir beddua. Tek bir sözüm var onlara. En güzel hayaller darbe yedikçe büyürmüş. Son söz olarak Allah var, gam yok, yıkılmadım. Sarsanız bile dimdik ayaktayım. Sarsanız bile dimdik ayaktayım.